Genel Başkanımızın davetini yineleyeyim ben. Bizleri kucağımızı sonuna kadar açtık. Bütün arkadaşlarımızı, bütün arkadaşlarımızı yuvaya davet ediyoruz, eve davet ediyoruz. Önümüzde çok önemli bir seçim var. Türkiye belki de geleceğini oymayacak bir seçim. Karşıda kurulan altı artı birli, yedi benzemezli bir masa. Bu tarafta da Cumhur İttifakı. Türk milleti geleceğini bir siyasi seçimden daha ziyade Türk milleti geleceğini oylayacaktır. Türk milleti çok iyi düşünmeli. Evlatlarının geleceğini düşünen herkesi, ülkesini seven herkesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin çatısı altında toplanmaya davet ediyoruz.
Yalova Türkiye İl Başkanıyım.
Yalova Türkiye Birliği Şube Başkanı. O da partimize geçiş sağladı.
Benim ismim Murat Harun.
Dilek Yiğit.
Nazım?
Selahattin Savaşı. Yalnız İYİ Parti'den geçmedim ben.
Tabii.
Arkadaşlar ben aslında otuz yılı aşkın süredir ülkücüyüm. Ülkü ocaklarından yetiştik. Fakat kısa bir süre bir misafirliğe gittik. Tekrardan geri dönüş yaptık. Şöyle söyleyeyim ben size, ufaktan yazdım. Son zamanlarda parti içinde, parti içinde oluşumlardan hoşlanmadığımız bazı olaylar oldu.
Yani geldiği partiyi kastediyorum.
Yani tabii tabii İYİ Parti'den bahsediyoruz. E, yapılan açıklamalar, demeçler e, hoşuma gitmedi. Tekrardan e, yuvaya dönüş yapmayı düşündük arkadaşlarla beraber. E, ve şu andan itibaren e, tekrardan ülke liderimizin e, emrindeyiz ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin birer nefer olaraktan hizmete hazırız.
Biz hoş geldiniz.
Yuvamızda olmaktan mutluyuz.
Ben İYİ Parti'de e, siyasi işlerden sorumlu il başkan danışmanıydım. Arkadaşımız sivil toplum örgütlerinden sorumlu başkan yardımcısı.
<laughs>
Görevimiz evet.
De, şey, danışman yardımcısınız ha.
Yardımcısıydım.
Yani yönetim kurulu değil ya. Çevremiz.
Tabii tabii.
Bakın daha geçen hafta şeyde bir temel attık. İşte bakım evi. Deniz manzaralı, ormanın içerisinde çok güzel bir yerde. Herhalde bir buçuk sene içerisinde faaliyete geçecek. Esenköy Belediye'mizin yaptığı gençlik projeleri var. E, yamaç paraşütünü başlattı. Önümüzdeki yaz su sporlarından alakalı bir tesis kuruluyor. Spor tesisi kuruldu. Artı gidince de gösterir size çok önemli bir proje. Çevre Şehircilik Bakanlığı son aşamasına geldi. Belki Marmara bölgesinde örnek olacak bir proje var orada. Çarşı, bahçe, restoran alanları falan bir dolgu alanı yapılacak orada. Kör bir bölge var o bölgede. yüz dönüm üzerinde ki belediye başkanımız diyor ki ben devletten sadece buraya izin istiyorum. Bir kuruş da istemiyorum diyor. Tamamen öz kaynaklarımızla yapacağımız çok ciddi bir yatırım olacak. Yine Teşvikiye Belediyemiz, belediyemiz Hem ekoturizm çerçevesinde de önemli işler yapıyor. Onlar da herhalde son aşamasına geldiler. Ne diyoruz? Teleferik, o e, Sümüşen'e şeye, Sümüşen diyorum, yaylaya, yayladan sahile, Delmece'ye böyle bir çok büyük bir teleferik projesi ki bu projeden sonra da orada bu ekoturizm için çok ciddi bir atılım başlayacağına inanıyorum.
Vermeyeceğim
Şu andaki sayımız beş mi? İYİ Parti'de.
Daha gelecekler var.
Burada olmayanlar da var şu anda.
Beş.
Yok, şu anda biz dedim ya, çeşitli partilerden her hafta böyle bir program yapacağız.
Şu anda beş.
Bu bir e, fitilin şeyi, e, ne deriz ona? Şey, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kapıları. Kapımız Türk milletini seven, bu ülkeyi seven herkese kapımız sonuna kadar açık. Herkese.